Arkadaşlar, bugün sekizinci sınıfları için ikinci yazılıları kapsayan herhangi bir senaryo, senaryo adını söylemeyeyim şimdi. Onunla alakalı böyle mini bir yazılıya hazırlık çalışması soruları çekeceğim sizlere. Umarım hepiniz yazılılarınızda güzel puanlar alırsınız. Özellikle benim öğrencilerim diyerek buradan <laughs> hepsine selam olsun. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzla hemen başlıyorum. Bir kümesteki öğren, e, kümesteki hayvan sayısı diyor hem altıya hem de sekize bölünebilmektedir. O zaman bu sorunun ekok sorusu olduğunu hemen anlamam gerekiyor. Hayvan sayısı kırk ile elli arasındaysa bu kümeste en az kaç hayvan vardır? O halde hemen biz ne yapıyoruz? altı ve sekizin ekokunu hesaplıyoruz. Şimdi yazılıda olduğumuz için ekok kısmında da hesaplayacağımızda böyle tabii mini şeyler yapıyoruz arkadaşlar. ikiye bölünebilir mi diye bakıyorum. üç ve dört. Ekok olduğu için ortakları işaretlememe gerek yok. Daha sonra yine ikiye bölünebilir mi diyorum. üç, iki. ikiye bölünebilir mi diyorum. üç, bir. Sonra üçe bölünebilir mi diyorum. Sonra burayı da bir yapıyorum. Ee, buradan hemen çarpımlara baktığımda ikinin kübü çarpı üç üssü bir arkadaşlar. sekiz çarpı üçten yirmi dört. Ve yirmi dördün katları olması lazım arkadaşlar. yirmi dört ve yirmi dördün katları. Şimdi burada kırk ile elli arasında söylüyorsa o zaman yirmi dördün katlarına bakıyorum. yirmi dört, kırk sekiz, işte yetmiş iki bla bla. O zaman buradaki ifademiz o arkadaşlar bizim hayvan sayısı diyoruz. Şimdi geçtik diğer sorumuza. Hemen burayı siliyorum arkadaşlar. Bu videodan not alacak olan öğrenciler ise ne yapacaklar? Videoyu durdurup bunları tekrar tane tane yazacaklar. Ben Esma Akyalçın bu arada bunu silerken söyleyeyim. Kanalıma hala abone olup beğenmeyi, izlemeyi unuttuysanız lütfen bunları yapın. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Rica ediyorum e, abone bulmak için e, işte kombin videosu ve makyaj videosu atmayayım. Lütfen bilin ki ben eğer öyle bir işe girişmişsem demek ki eğitimle bazı kitleye ulaşamamışım demektir. Bir dikdörtgenin kısa kenarı dedim. Kısa kenarın uzunluğu beş üssü altı santim ve uzun kenarın uzunluğu ise beş üssü sekiz santim olduğuna göre bunun alanı. Arkadaşlar çok basit bir soru biliyorsunuz ki bu. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar uzun kenar çarpı kısa kenar.
Kısan kenar falan diye. Türkçeci olmadığımı bir kez daha vurguluyorum burada. beş üssü altı çarpı beş üssü sekiz. Arkadaşlar bu nasıl bir üslü ifade? Tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. O zaman beş üssü on dört bize neyi verecek arkadaşım? Alanı verecek. Şimdi geldik diğer ifademize. Burayı da hemen minicik siliyorum. Öğrencilerim burayı durdurup ne yapıyor? Notlarını alıyorlar. Şimdi diğer soruya geldiğimizde bilimsel gösterim dediğimiz şey neydi? Öncelikle bunu bir hatırlıyorum. İfadeyi düzenliyorduk arkadaşlar. İfadeyi düzenlerken ise bu sayının tam kısmının, yani ondalık olan tam kısmının bir, sıfır ile on arasında olmasına dikkat ediyordum. bir olabiliyordu ama ancak on olamıyordu. O halde şimdi bu sayının bilimsel gösterim için olması gerektiği yer bir ile beşin arasıdır. O yüzden sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. O halde bir virgül beş iki on üssü sıfır olduğu için arkadaşlar burada onun artık sıfırıncı üssü değil. Sola doğru ilerlediğim için sayıyı küçülttüm. Üssü büyütüyorum. O zaman on üç mü saymıştık? Bir dakika bir daha sayacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç. Artı on üç yazarak olayı bitiriyoruz. Bir sonrasına geliyorum hemen. Evet, eşitliklerin kaç tanesi doğrudur? Bakın havada karada yapılacak bir soru. Öncelikle yetmiş beş sayısını nasıl A kök B şekline çevirdiğimizi hatırlayalım. Algoritma. İsmi de çok havalı olduğu için bence unutmuyorsunuz bunu. yetmiş beş üçe bölünür. yirmi beşe böldük. Sonra bu da beşe bölünür. beş dedim. beşe böldüm. bir dedim. Her ikili dışarıya çıkıyor çünkü bu ifade bir karekök işlemidir. O zaman beş kök üç olmalı. Ben bunu sınavda soran bir öğretmen olsaydım şu görseli isterdim arkadaşlar. Tabii bu kadar az kutucuk verdiysem bunu uygun yapmalısınız. Devam ediyorum. on sekiz sayısı arkadaşlar hemen on sekizi de şurada yapıyorum. ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir diyerek bitiriyorum. O zaman her ikili dışarıya çıkıyor. Bu ifadede üç kök iki olarak kalıyor. O zaman bu yanlış, bu yanlış. yüz sekize bakıyorum arkadaşlar. yüz sekizde hemen şurada inceleyeyim. ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Her ikili dışarıya çıkıyordu. iki çıktı, üç çıktı ve üç içeride kaldı. Yani altı kök üç diyoruz arkadaşlar buna da. O zaman bu ifademiz doğru. iki yüz ifadesi de zaten kolay bir ifade. yüz çarpı ikiden bunlar da kök dışına on kök iki olarak çıkacak. O halde ne söylüyoruz arkadaşlar burada? İfademizde üç ve dört doğrudur diyoruz. Şimdi geçtik. Burayı da öğrendiğinize göre. Çok uzun sürecek şu anda. Keşke hepsini sil butonu olaydı. Yok, şurayı silsem yeter bence.
Evet, öğrencilerime buradan sesleniyorum. Lütfen güzelce çalışın yazınıza, tamam mı? Canlarım benim, kasım patılarım. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Bir dikdörtgenin alanı otuz kök iki santimdir. Bir kenarının uzunluğu on kök iki olduğuna göre diğer kenarın uzunluğu nedir? Arkadaşlar şimdi bak burada çok basit bir mantık. Buraya A dersem, buraya B dersem hocam bunun alanını nasıl hesaplıyorum şu anda? A çarpı B ile hesaplıyorum. E, ben burada alanı biliyorum. otuz kök ikiymiş. E, bir kenarı da biliyorum. on kök iki. E, diğerini nasıl bulursunuz arkadaşlar? Siz bu adamı buna bölerek. O zaman otuz kök iki bölü on kök iki eşittir. Tam kısımlar yani kökün önündeki sayılar kendi aralarında bölünür. Yani otuzu ona böldüğümüzde üç geldi. Kök ikiler de zaten kendilerini sadeleşti. E o zaman üç santim diyoruz. Burayı da hallettik. Bir sonraki sorumuz. Şimdi çevresini hesaplıyorsak arkadaşlar çevrede şöyle bir olay vardır. A kök B şeklinde iletirsin. yetmiş iki sayısını A kök B'ye çevirmek için ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi üç dışarıya çıktı. Bir tane de iki dışarıya çıktı ve kök iki dedik. Yani altı kök iki bir yer. Yani şurası. on sekizi de parçalayalım hadi. ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Her ikiliden biri dışarıya çıktı. Yani üç kök iki oldu. Şurası da üç kök iki. E ben kısa yoldan nasıl hesaplıyordum arkadaşlar? Ortam biraz renklendi. Şimdi nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp uzun kenar artı kısa kenar. Kısan neden yazıyorsam? Kısan kenar. Tutumlu. Çarpı iki diyorum arkadaşlar. Bu da bize çevreyi veriyor. E o zaman hemen başlıyorum. altı kök iki artı üç kök iki çarpı iki. Biliyorsunuz ki A kök B şeklinde kökün içindeki ifadeler eğer aynı sayıysa toplanabilir katsayıları. O zaman altı elma üç elma daha diye düşünüyorum. dokuz kök iki ve bunu da neyle çarpıyorum arkadaşlar? iki ile. O zaman on sekiz sadece bununla çarpıldı. Tam sayı olduğu için kök iki diyerek çevreyi de bulmuş olduk. Sadece şurayı sileceğim ve devam edeceğim. Şimdi buraya geldik. E arkadaşım bu çok basit. Bakın sayı sonucunun en küçük hangi tam sayıyla çarpılırsa bir doğal sayı olur. Şimdi hangi sayıyla çarpılırsa doğal sayı olur sorularında genel itibariyle L G S denemesi için de söylüyorum. Kökün içinde kim kaldıysa o. Kökün içi. O halde önce şurayı bir toplayalım mı? E bu adamların hepsinin kökünün içi aynı değil mi? E katsayılarından başlıyorum şimdi arkadaşlar. E bir, iki, üç tane.
Yani kök üç parantezine alıyorum. bir artı bir artı bir. Buradan da üç kök üç. üç geliyor arkadaşlar. Ve o zaman bu ifadede kimle çarpmamız lazım? Kök üç ifadesiyle çarparak, yani üç kök üç çarpı kök üç. Şu ikisi birbiriyle çarpıldı. üç ile dışarı çıktı. Bir üç de dışarıda var. O zaman dokuz sayısına ulaşmak için kimle çarpılması gerekiyormuş? üç sayısı ile. Devam ediyorum. Sayısının eşiti nedir diyor. Yani ondalık gösterimlerde, kareköklülerde ondalık. Şimdi önce kökün içini ne yapıyoruz? Böyle derin bir nefes alıp yirmi beşi aynen yazıyorum. Yani gördüğüm görseldeki sayı neyse o. Sonrasında ise bir iki virgül kaydırmış yüzü yazdım. Buraya yazdık. Sonra bu elemanlar tabii ki de bak kök yirmi beş bölü kök yüz olarak dışarıya çıkabilir. E yirmi beş dışarıya nasıl çıkar? beş. yüz dışarıya nasıl çıkar? on. E bunun eşiti arkadaşlar. E adam bize ondalık vermiş. E biz jest olarak bir de ondalık yazalım bunu. Görseldeki paydaki sayıyı aynen yazarsınız. Kaç virgül kaydırmamız lazım? bir virgül. O zaman bir virgül kaydırarak hop buraya yazıp sıfır virgül beş olarak bulabiliyorsunuz. Böyle bir sınav olsa bence hiç affınız olmadan yüz alırsınız. Şimdi Cumhuriyet Ortaokulu'nda diyor iki bin on dokuz yılında mezun olan sekizinci sınıf öğrencinin yerleştikleri lise türlerini grafikle gösterilecektir diyor. Buna göre en uygun grafik hangisidir? iki bin on dokuz yılında mezun olan sekizinci sınıf öğrencilerin yerleştikleri lise türleri. Arkadaşlar bir karşılaştırma var ve çok realitede bir karşılaştırma var değil mi? Tırma. Ve veri şeklinde bu. Dümdüz böyle bir grafik çizeceğim. Buraya diyeceğim ki sekizinci sınıf öğrencilerinin yerleştikleri mesela e, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, normal meslek lisesi diye böyle buraya da A B C diyeceğim mesela. Bunu çizgiyle göstersen olmaz. Çünkü çizgi zamansal da değişimleri gösterir. Karşılaştırmayı ifade eder ama daire grafiğiyle göstersen değil. Ama burada dümdüz bak laps laps sütunlarımızı koyacağız arkadaşlar. Yani ekstra bir şey yürütmemize gerek yok. O zaman buraya sadece sütun grafiği diyerek yazmanız yeterli olacaktır. Bu tarz bir soru gelirse. Geçiyorum. Şimdi olasılık. Olasılığın temel mantığında şudur arkadaşlar. Bak olasılık iki kelama bakar. Yani istenilen durum, durum sayısı. Ben bir de bir yazabilsem çok şey anlatacağım da. Tüm durum. Tüm durum sayısı.
Şimdi geldim. birden elliye kadar kartların içinden. E, kaç tane sayımız var hocam? birden elliye kadar yani elli tane. E, istenilen bizim için önemli. Bir kartın asal. O zaman asalları ezberle. Bil, öğren, tarot aç, bilmiyorum bir şey yap ama asalları bil. iki, üç, beş, yedi, dokuz olmaz. Tek sayı ve asal değil. on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Neredeyse ben de gidiyordum ha. yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir kere maşallah. kırk üç, kırk yedi var mıydı? Vardı. kırk yedi. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane neyimiz varmış? Asalımız varmış. Maşallah çok. Zaten birden elliye kadar ya da yüze kadar da olan da var. Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi burayı ne yapıyoruz önce? Sade halini buluyoruz arkadaşlar. Çünkü kesirlerde genişletilmiş versiyon matematik sevmez. Kalabalığa hoşlanmıyoruz. Matematikçiler de buna dahil. O yüzden asosyalist falan diyormuşum. Ee, beşe bölüyorum üç. Alttakini de beşe böldüm on. Yani bizim olasılık değerimiz neymiş? on bölü üçmüş arkadaşlar. Eğer ki size hemen şurada bir banko. Buradaki sayıyı birden büyük buluyorsan arkadaşım ee, düşün ki orada yanlış yoldasın demektir. Çünkü olasılık değeri birden büyük olamaz. Şimdi bir tane de cebirsel patlatalım ve videomuzu kapatalım. Bu dokuz ya da on birinci senaryonun konularıyla alakalı bir sınav örneği arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Merak ediyorsanız çok. Bir kenarın uzunluğu x artı iki olan karenin çevresi. Uf, keşke alan sorsaymış hocam ama yani biraz öğrencilerini seviyor bence. O yüzden sekizinci sınıf öğrencilerini yıpratmamak gerekiyor tabii yazılılarda. Çünkü O P P önemli. E, x artı iki de burası. Sadece sırf şekil olsun diye yapıyorum şu an bunları. Burası. E burası da x artı iki santim. Ya arkadaşlar kaç tane x artı ikim var? Çevre için ne lazım? dört tane kenar uzunluğu. E o halde dört çarpı x artı iki. İçeriye pıt dağıttım dört x. İçeriye pıt dağıttım artı sekiz. Bizim çevremizin uzunluğu ne kadarmış arkadaşlar? Ee, dört x artı sekizmiş. Bu dediğim gibi on bir soruluk bir sınav örneğiydi arkadaşlar. Benim öğrencilerim de mutlaka baksınlar bence bu sınav sorularına.
Ee, buradaki yapacak olduğumuz şey de tabii ki de L G S'de bu tarz sorular gelmiyor. Burada okey. Yani buradaki linçlenme, işte aşırı bilgili arkadaşlarımızın aşağıya yazmalarına falan okeyiz. Bu sadece e, minimal bir yazılı örneği, senaryo örneğiydi arkadaşlar. Sadece bir çözmek istedim. Hem de güzel kısa bir video atmak istedim. iki bin yirmi beşin ilk gününde. O yüzden güzel bir şekilde güzel bir yıl diliyorum hepinize. Başar-, yazılarınızda başarılar diliyorum. Sizleri seviyorum. Ben Beyaz Matematik kanalının kurucusu Esma Akyalçın. Kendinize çok dikkat edin. Ee, videomu beğenip içerik için yorum yapmayı veya